Arkadaşlar selamun aleyküm. İnşallah iyisiniz. Uzun zaman oldu. Çok da uzun olmasa da bireye yaklaştık mı bilmiyorum ama şimdi bu hoparlör tamirleri o kadar yoğunlaştı ki inanın sizi e, ben de istiyorum sizinle konuşalım, sohbet edelim, yeni videolar çekelim ama gecemiz gündüzümüz yok, emin olun bu gelen hoparlörlere ve e, malzemelere yetişelim diye, yetiştirelim diye çaba sarf ediyoruz. Dolayısıyla da videolara çok zaman kalmıyor. Bugün ne yapalım? Bugün S P L ya da S Q L ya da S P L nedir? Nasıl yapılır? Çok detaya inmeden neler yapıyoruz onları anlatıvereyim size. Çünkü en çok sorulan S P L yapıyor musunuz nedir? Yani arkadaşlar S P L ya da e, S P L ya da S Q L ne yapılır? Hoparlörün nitelik ya niceliği ile alakalı terimler bunları ifade eder. Alt frekanslara bazı soundları daha yüksek almamızı, daha alt frekanslara okutmamızı, süspansiyon mesafelerini sağlayan bir sistemden bahsediyoruz. Şimdi bunları anlatırsak size ders vermiş gibi olacağım. O değil. Siz zaten abi S P L yapıyor musunuz? Nasıl yapılıyor diyorsunuz. Ben de basitçe şunu anlatacağım. Evet, biz S P L yapıyoruz. Yani S P L yapıyoruz. Şu S P L yapılmamış, sizin bana gönderdiğiniz bir ürün. Bu bize gelmiş, yapılacak. Zaten gördüğünüz gibi bunun gövdede çatlak bu şekilde. Bu ürün bu. Bunun aynı ürünün bu da yapılmış hali arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bu da yapılmış hali. Yani farkı bu şekilde daha net anlayacağınızı düşünüyorum. Bu da yapılmış hali. Bazen nasıl oluyor diyorlar ya da işte görseli nasıl oluyor? Ses soundlar, soundları size burada anlatamam. Ama görseli bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi niye gösterdim biliyor musunuz? Bazen arkadaşlardan resim geliyor. Abi ben bunu S P L yaptırdım diyor. Görüyorum ki bu şekilde bir e, işlem görmüş. Bu S P L yaptırmak yani S P L işlem görmüş bir ürün değil arkadaşlar, tamam mı? Her markada yapılır mı diyorlar. Gördüğünüz gibi ben farklı birkaç marka seçtim. Farklı birkaç marka seçtim. O bu ağırmış, beni düşürecek. Gördüğünüz gibi her markada, her modelde S P L yapılabiliyor.
Şimdi seslerdeki farklılıkları anlatırsam şu kadarını bilmenizi istiyorum. Alt frekansları daha e, net okutabiliyoruz. Bu tür e, S P L yapılmış hoparlörlerde. Desibeli de e, daha yukarılara taşıyabiliyoruz. Normalde her ölçü soruluyor. Her ölçüde yapılı, yapılıyor mu diyor. Bu yirmi santim, yirmi beş santim, otuz santim ve otuz sekiz santim hoparlörlerin tamamında bu işlem yapılabiliyor. Kalite kalite. Yani daha alt kalite, daha üst kalite olan ürünler var. Bunu aradığınızda ya da sorduğunuzda zaten size tek tek izah ediyorum. Şimdi bunda yine sizden sorulan soru, bobin değişimi yapılıyor mu? İsterseniz bobin değişimi yapıyoruz. Ya da hoparlör yanık geliyor, bobin zaten arızalı geliyor. S P L yapılmışken, yani S P L yapılmışken e, bobini değiştiriyoruz. Ya da diyor ki hayır ben sadece bobin tamiri yaptıracağım diyor. Biz sadece bobin tamiri de yapıyoruz. Böyle işlem gördüğünde tabii ki maliyet de artıyor. Ama hem bobin değişip hem de komponentleri farklılaştırma imkanımız olduğu gibi bunun dışında illa da illa da bu bunu değiştiririz ya şimdi. İlla da S P L yapmak zorunda değilsiniz. Aynı kağıttan ya da farklı sistemde takabiliyorsunuz. Yani şöyle düşünmeyin diye dedim. E bunun şimdi gövdeyi değiştireceğim ben. Evet böyle mi olmak zorunda? S P L mi yaptırmam lazım derse yok, yaptırmak zorunda değilsin. Farklı da e, seçenekler var arkadaşlar. Ha şimdi bize son zamanlarda çektiğimiz bir videoda sesleri yükseltebiliyoruz, empedansları yükseltebiliyoruz demiştim. Blanş aralıklarıyla oynuyoruz. Süspansiyon mesafelerini ölçüyoruz ve hoparlörün bize imkan tanıdığı ölçüde empedans ve watt yükseltmeye gidiyoruz demiştim ya. Burada çok takılmayın arkadaşlar. Bu soru çok geliyor. yüzde doksan dokuz hoparlörde bu işlem yüzde onları yüzde beşleri geçmemektedir. Dolayısıyla arıyor arkadaşım. Bir diyor hoparlör gönderdim hocam diyor, bin wattlı bunu iki bin yapabilir miyiz diyor. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Bunu size söyleyenler de doğru söylemiyor. O bazı hoparlörlerin o biraz detaya muhtaçtır. Mıknatısın e, karakteri, az önce dediğim gibi bulançların özellikleri, mıknatısın çekim gücü dediğimiz, kaosu dediğimiz, O Z'si dediğimiz bir sürü terim, bir sürü özellik var. Şimdi siz yükseltmek yerine peki neyi yükseltiyorsunuz? Neyi yükseltiyorsunuz? Örneğin dört ohm diyorlar, yok empedanstan bahsediyorum. dört ohm diyorsun, bir bakıyorsun ki üç nokta bir, üç, üç nokta iki gelen hoparlörler var. Biz bunu eğer süspansiyon ve e, hoparlörün Karakteristik yapısı ya da çalışma mekanizması buna imkan vermişse dört ohm'a kadar getirebiliyoruz. Dolayısıyla watt'ın da yükselmesini sağlıyor bu. Ama sizin dediğiniz gibi bin watt'ı iki bin watt yapalım, iki bin watt on bin yapalım. Öyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Buna takılmayın. Peki ne yapalım biliyor musunuz? Hoparlörünüz diyelim ki beş yüz watt R M S, bin watt peak diyor. Bunu daha önce de söyledim. Siz R M S'e bakın. R M S nedir hoparlörünüzün? beş yüz watt. Peki bizim yaptığımız işlemde sizin hoparlörünüz beş yüz watt R M S'i gerçekten vermişse sorun yok demektir. Daha üstünü beklemeyin. Gerek yok yani. Hoparlörünüzün karakterini bilin, yapısını bilin, wattını bilin, gücünü bilin, ohmunu bilin, empedansını bilin. Ondan sonra da doğru kullanım. Doğru kullanım. Doğru kullanıma tekrar dönmeyelim. Benim videolarımdan yararlanabilirsiniz ya da birçok videoda bulabileceksiniz. Doğru kurulum ne, nedir? Empedans ayarlamasıyla alakalı videolar çektim. Ondan sonra sıfır desibel kuralıyla klip nedir, pik nedir? Bütün bunları konu başlıklarıyla girip bulabileceğiniz ve size yardımcı olabileceğini düşündüğüm birçok video çektim arkadaşlar. Ama benim çekimlerimde, bilgi paylaşımlarımda asıl olan hep sizin fikirleriniz oldu. Siz bir şey soruyorsunuz. O sorulan soru bir bakıyorum ki on, yirmi, elli, yüz arkadaşım tarafından sorulmuş. Kayda değer görüyorum. Diyorum ki bunu çok insan merak etmiş. Ben bunu ele alayım. Ondan sonra o, o konuya yöneliyorum. Dolayısıyla şu noktada da size ışık tutmuş oldum. Merak ettiğiniz konuları sorduğunuzda ben onu ele alıyorum. Hiçbirinizin sorusunu es geçmiyorum. Anlatabildim mi arkadaşlar? Peki ne anlatayım? Ali diyor ki bazen abi biraz neşelendi ya, ne yapayım, benim işte konuşma tarzım bu Ali, gülemiyorum böyle yalandan. Peki arkadaşlar, böyle pandemilerin bittiği, güzel günlerin geldiği günlerde yine buluşmak, görüşmek üzere. Sorularınız olursa sorun. Ben onlara cevap vermeye çalışıyorum ama göremediğim zaman da pek şey yapmayın yani. Ya işte bizi dikkate almadı falan gibi düşünmeyin. Hakikaten hiçbir kardeşimi dikkate almamazlık gibi bir şey yapmıyorum. Hepiniz benim için kardeşimsiniz, önemlisiniz, önemsiyorum sizi. Sorularınız da tabii ki biraz da şey olsun ya. Kişiye özel sorular oluyor ya hani abi benim bir teybim var A marka, sekiz tane hoparlörüm var, şu kadar var, şu kadar. Arkadaşlar onları hesaplamak için saatler harcamak lazım ya. O kadar detaya pek zamanım olmuyor. Bakın dedim ya başında sohbetimizin, video çekmeye bile zaman bulamıyorum. İnanın benimle birlikte şimdi içeriye gelseniz hiç yoksa yüz elli tane hoparlör vardır. Çıkan değil bakın, tamirde bekleyen sadece.
yüz elli tane tamirde bekleyen vardır. Peki kaç gün sürecek? Onu da merakınızı gidereyim diye süreyim. En son hoparlörün bizden çıkışı on beş gün falan sürer o yüz elli hoparlör. Yani günlük on hoparlör düşünebilirsiniz. Bu durumda niye söyledim biliyor musunuz? Ya ben bu hoparlörü göndersem kaç günde çıkar? En sona koysam on günde çıkar. Bu yani on on iki gün sürer. Bu kadar arkadaşlar. Peki ben uzun zamandır sizlerle değildim ya. Kanal biraz böyle şey olmuş. Ee, abone sayılarımızın artışında yavaşlamalar olmuş gibi oldu. Yeni şeyler, videolar bekliyorsunuz biliyorum. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.